Bu karakterin isminin anlamını, daha doğrusu isimlerinin anlamlarını daha önce hiç düşündünüz mü? Evet, isminin değil isimlerinin. Çünkü bu karakterin iki tane ismi var. Şöyle ki,
Ben? Sen gelme. Esefa. Ama komutanım. Daha yeni yeni ısınıyordum. Sözümü kesme Aster. Aa,
gördüğünüz ve duyduğunuz üzere bu karakterin Esefa ve Aster olmak üzere iki tane ismi vardır. Öyleyse ilk önce Esefa'nın anlamından başlayalım. Esefa kelimesi Arapça kökenli olmakla beraber yazıklama anlamı taşıyan bir ifadedir. Ve bu karakterin kötülük tarafında savaşan birisi olduğunu düşünecek olursak bu yüzden böyle bir isim verilmiş olabilir. Peki Esefa'nın ne demek olduğunu bulduğumuza göre sıra Aster'in ne demek olduğunda. Fakat ne yazık ki Google bize bu konuda pek yardımcı olamıyor. O zaman sanırım bizim kendi teorimizi uydurmamız gerekecek. Şimdi Aster kelimesine bir de şu açıdan bakalım. Evet, Aster kelimesi aslında iki farklı kelimenin birleşiminden oluşmaktadır. Ast kelimesi derece yönünden aşağı veya birinin buyruğunda olan görevli gibi anlamlara gelir. Er kelimesi ise erkek veya rütbesiz asker yani asker anlamına gelmektedir. Bu durumda Aster kelimesinin anlamı için düşük rütbeli asker ifadesini kullanabiliriz. Ve bu karakter sadece dev cille ustası olmayıp aynı zamanda Ezaki ordusuna mensup bir asker olduğu için böyle bir isim verilmiş olabilir. Lütfen siz de bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin.